Sevgili arkadaşlarım, dostlarım, yakınlarım, tanıdıklarım ve tanımadıklarım. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Alvarlı Efe Hazretleri'nin dörtlüğüyle başlamak istiyorum. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Dildeki Rahman olur, dertlere derman olur. Azade ferman olur, bayram o bayram ola. Sevgili öğrencilerim, sevgili meslektaşlarım ve tanıdığım tanımadığım her kim beni dinliyorsa siz saygıdeğer dinleyicilerim. Hayatımızın en farklı, en garip Ramazan ayını geçirdik. Arkasından bir bayram geldi, hoş geldi. Eskiden bayram tebrikleri ve kartları vardı. Ben de çok attım sevdiklerime, çok aldım, çok biriktirdim ve inanın kartların her birisinde ayrı hayallere daldım. Ne kartlar kaldı artık ne de o hatıralar bugün. Ama ben bugün sizlere internetten bulabildiğim İstanbul kartlarından seçtim. Size iyi bayram dileklerimi iletmek için. Bir hatıramı daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Çocukluğumda her bayram sabahında her şeyin birden değişeceğine inanırdım. Tıpkı bayram sabahı bayramlıklarımızı giydiğimiz gibi, yepyeni elbiseleri giydiğimiz gibi, eskilerini çıkardığımız gibi. Hüzünler dağılacaktı o sabah. Yine bütün kötülükler son bulacaktı. Çünkü vakit bayram vaktiydi. Bayram her şeyi düzeltirdi ya. Ben bu çocukluk hayalimi hala içimde sıcacık bir ümit olarak taşıyorum inanın. Sabah olsun kötülüklerden arınmış yepyeni bir dünyaya, tebessümlere uyanalım istiyorum. Bu hayalin içimden hiç çıkmamasını istiyorum. Bayramın öğrencilerimize, mesai arkadaşlarımıza, sevdiklerimize, ülkemize ve bütün dünyaya sevinçler getirmesini diliyorum. Hastalarımıza, fakirlerimize, düşkünlerimize, darda olanlara, özgürlerimize, mahkumlarımıza, gariplerimize, zenginlerimize, velhasıl herkese sevinç getirmesini dilerim. Sadece Türk evladına değil, bütün insanlara mutluluk ve sağlık getirmesini isterim. Bize emek veren öğretmenlerimizin, emek veren hocalarımızın ve büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Korona dolayısıyla yanına gidemediğim annemin ellerinden öpüyorum. Geçen yıl bu bayramda yanımızda olan rahmetli babamı da hayırla yad ediyorum. Küçüklerimize en içten sevgilerimi sunuyorum. Uzaklarda olan dost, arkadaş ve sevdiklerime kucak dolusu selam, sevgi ve hasretlerimi gönderiyorum. Ha bu arada haksızlıklarına devam edenlere, gücünü zulmetmek için kullananlara, içinde insanlara kin biriktirenlere, başkasının kuyusunu kazanlara, dostluklarını ve dostlarını dünyanın üç kuruşuna satanlara, adaletten sapanlara, anne babasını unutanlara bir tebrikim yok. Onlar için sadece Allah kalplerine sevgi ve insaf versin diyebilirim.
Fazla uzatmadan Abdurrahim Karakoç gibi diyeyim. Yaza dönsün kışınız, bayramlar bayram olsun. Dert görmesin başınız, bayramlar bayram olsun. Otlar dikenler dolsun Nemrutların canına. Kolay gelsin işiniz, bayramlar bayram olsun. Bayramınız kutlu, mutlu, umutlu ve huzur dolu olsun. Bayramınız bayram olsun. Saygı ve sevgilerimle.